Aa, günaydın anne. Sen de mi uyandın? Evet kızım. Biraz uzanacağım kızım. Sen de içeri gidebilirsin. Ha. Aa, annemin telefonu alayım bari. Hemen şunu yıkayayım. Yıkadım. Anne baksana tertemiz oldu telefon. Aa kızım ne yaptın? Ya kızım ne yapıyorsun sen? Biraz akıllı ol artık. Ya tamam anne ya. Aa tarafımı yıkadım. Ne var bunda? Ay. Şimdi hemen annemin çantasını takayım. Anne baksana odam güzel olmuş mu? Ya kızım ya benim şeylerimi niye izinsiz alıyorsun kızım? Tamam ben de kalkayım artık sana kahvaltı hazırlayayım. Hemen gideyim ben sana kahvaltı hazırlayayım. Hemen gideyim şu tarafa. Hemen şurada çabucak halledeyim. Anne kahvaltı hazır mı? Kızım biraz daha hazırlanacak zaten. Tamam al şunu ye. Ye. Anne çok doydu. Dur hemen ben şeyimi çıkarayım. Hemen çıkarayım şeylerimi kızım. Sen benim şeylerimi götürür müsün kızım? Benim bunu. Tamam anne ben götürürüm. Şunu keseyim. Anne bak yakışmış mı? Aa, kızım niye kesiyorsun hep benim şeylerimi?
Kızım yaramazlık yapmaktan bıkmadın mı artık? Şunu koy yerine artık. Evet uyuyalım.
3 yıl sonra.
Kızım artık akıllı ol. Yoksa sana hediye alırım. Her şeyden alırım. Tamam anne, artık akıllı olacağım. 2 gün sonra alacağım.
Ve yarın.
Kızım sen orada otur. Yarın sana hediye alacağım.
Akşam olunca.
Kızım hadi uyu. Tamam anne. Ben döneceğim. Uyuyamıyorum ya.
Sabah olunca.
Kızım sen hala uyumadın mı ya? Bir tane uyuyamadık. Kızım uyku almamışsın. Uyu hadi. Ben bugün sana hediye alacağım. Sen uyu, ben alıp geleyim. İyi kızım. Hangisini alsam şunlardan ya? At var filan. Hangisini alayım? Bisiklet, motosiklet, at var bir de. Hangisini alayım? Kızım da atı daha mı çok sever? Neyse ben ona şey alayım. Yaşına göre olan uygun şeyleri alayım. Bisiklet.
Merhaba, hoş geldiniz. Neye bakmıştınız?
Ben bir tane şundan alayım. Bu kaç TL?
Kaç yaşında çocuğunuz, ben size tavsiye edeyim.
Benim kızım 5 yaşında.
Tamam. 5 yaşındakilere göre ben bisiklet öneriyorum.
Bence de bunu alalım biz o zaman. Kaç TL?
Ben size indirim yapmak istedim ve kızımıza da güzel olduğunu düşünüyorum. Onun için 200 TL yapalım.
Tamam. Al. Şimdi şunu alayım bir.
Dur.
Tamam, teşekkürler.
Hemen bunu alayım ben. Hediye paketi yapabiliyor musunuz?
Yok, bisikletlerde olmuyor.
Aa, hemen şunu götüreyim. Bir yere koyayım artık. Ne yapayım?
Eve gidince
Nereye saklasam? Şuraya gizlice saklayayım. Şuraya koyayım. Kızım uyan. Ne oldu anne? Gözünü kapatmam gerek şimdi dileğini bir.
ve o beklenen an.
Aa, anne bana bunu aldın. Çok güzel. Artık yaramazlık yapmadığın için aldım kızım.
Tık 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 tık.
Çık. Kim geldi ya? Çık.
Ay ben geldim, kızınızın herhalde doğum günü, onun için böyle
Hayır, doğum günü değil. Ama bir akıllı olduğu için hediye almıştım sadece.
hediye almıştınız değil mi?
Evet.
Ben de size şöyle demek istiyorum. Ben de hediye almak istedim. Onun için at getirdim.
Ay çok teşekkürler. Gerek yoktu.
Bu muydu doğum günü kızı?
Doğum günü yok bunu. Sadece akıllı olduğu için aldım. Hep yaramazlık yapıyordu.
İsmi ne?
İsmi de Sude.
Benim ismim de Pelin. Memnun. Sizin isminiz ne?
Benim ismim Ceyda.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hadi kızım bir dene şimdi.
Ve bir saat sonra hediyeci pasta alıp gelmiştir ve o sahne. Ben Barbie dışarıya çıksam bir şey almak istiyorum da.
Tamam.
Çıkıyorum ben.
Gidebilirsin.
2 saat sonra. Tık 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 tık.
Kim o ya? Kızım dur bir açma.
Pasta aldım, onu getireyim dedim.
Ay zahmet etmeseydin.
Sude miydi ismi? Şey çocuğun zamanı. Sude'ydi herhalde sanırsam.
Evet.
Aa, bana pastamı getirdin, çok teşekkürler abla.
Bir şey değil. Ve bu konuda sağlıklı ve güvenli çocuğun çok yaramaz olduktan ve yaramazlıktan iyilik yapmaya başladığını gösteren bir tane video oluşturmak istedik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. İyi günler.
İyi günler.